Elhamdülillah ve sallallahu ve sellem ala Resulillah. Sözünde duran geyiğin kıssasını biliyor musun? Bir gün sabahın erken saatlerinde bir grup avcı avlanmak için dağların eteklerinde bulunan ormanlık bir alana gitmişlerdi. Amaçları orada bulunan geyik sürüsünden birkaç geyik avlamaktı. Çünkü geyiğin etinin yanı sıra derisi ve boynuzundan da faydalanabiliyorlardı. Bunun için orada bulunan bir göletin etrafındaki çalılıkların arasında gizlendiler ve geyikleri bir bir beklemeye başladılar. Geyikler her gün serinlemek ve su içmek için bu gölete gelirlerdi. Avcılar büyük bir sabırla beklerken geyikler her zamanki gibi yavaş yavaş göletin etrafına gelmeye başladılar. Tabii ki geyikler avcıların onlar için kurdukları tuzaktan habersizlerdi. Bir süre sonra avcıların istediği oldu ve geyiklerden biri tuzağa düştü. Avcılar hemen onu yakalayıp ayaklarını bağladılar. Sonra bir kazığa bağlayıp omuzladılar ve çadırların bulunduğu bölgeye taşıdılar. Sonra da orada bulunan çadırlardan birinin direğine bağladılar. Avcıların bir geyik yakaladıklarını duyan çocuklar geyiği seyretmek için toplanmaya başladılar. İşte o sıralarda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla birlikte o bölgeden geçiyordu. O anda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme öyle güzel bir mucize hasıl oldu ki herkes büyük bir şaşkınlıkla geyiği seyretmeye başladı. Çünkü geyik anlaşılır bir Arapçayla Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle konuşuyordu. Oysa geyik bir hayvandı ve hayvanlar insanlar gibi konuşamazdı. Geyik Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sahabelerin de duyacağı acıklı bir şekilde "Ya Resulallah, benim iki küçük yavrum var ve onların emzirilmeye ihtiyacı var. Eğer onları emzirmezsem açlıktan ölebilirler. Ölmelerinden korkuyorum. Avcılar bana yavrularımı emzirmem için süre verirlerse söz veriyorum ki yavrularımı emzirip buraya geri döneceğim. Onlara bana bu süreyi vermelerini söyler misin?" dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de geyiğe inanmıştı ve geri döneceğine dair hiçbir şüphesi yoktu. Bu nedenle avcılardan geyiği yavrularını emzirmesi için serbest bırakmalarını istedi.
Avcılar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geyiğin geri döneceğine kimin kefil olacağını sordular. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendisinin kefil olacağını söyledi. Bunun üzerine avcılar geyiği serbest bıraktılar. Geyik hızlı bir şekilde seke seke yavrularının yanına gitti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de onu orada beklemeye başladı. Geyik Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme verdiği sözü tuttu. Yavrularını emzirip kısa bir süre sonra hemencecik geri döndü. Herkes olanları hayretle izlerken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem avcılardan geyiği kendisine satmalarını istedi. Onlar geyiği Peygamber Efendimiz'e satmak yerine hediye ettiler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hediyelerini kabul ettikten sonra geyiği serbest bıraktı. Geyik önce yavaş yavaş yürüyerek sonra ise koşarak çocuklarının yanına gitti. Fakat hikaye burada bitmedi. Geyik uzaklaşırken Allahu Teala geyiğe tekrar konuşma gücü verdi. Ve geyiğin ağzından duyulan son cümleler şunlar oldu. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.